Tetikleyen faktörler nedir?
Evet.
Yani birçok alerji türü var. Besin alerjisi, polen alerjisi, ka- kaşıntılı, kabarcıklı, kurdeşen dediğimiz kronik ürtiker.
Evet.
Bütün alerji türlerinin veyahut da bazı insanların kıla tüye karşı alerjisi var. Evinde mesela kuş yetiştiriyordur veyahut da evet, hayvanların veya kedinin kılı vesaire çeşit çeşit alerji türleri var.
Zararsız ama hayvanların e, tüylerine alerji olabiliyor. Evet.
Bütün bu alerji türlerinin bir tek sebebi var. İnsan vücudunda bir histamin kortizon dengesi var. Histamin kortizon dengesi bozuluyor. Histamin kortizon dengesi neden bozulur? Normal olarak her insanın bağırsağında iki kilo bakteri olur. iki kilo bakterinin yüzde doksan beşi, yüzde doksan altısı sağlıklı olup olmamasına bağlı insanın faydalı bakteridir. Faydalı bakteriler B altı vitamini, B on iki vitamini, folik asit üretir. Faydalı bakteriler arı gibi. Arı nasıl bal yapar? Faydalı bakteriler de vitamin yapar. <clears throat> Fakat kişi antibiyotik, antihistaminik, antidepresan vesaire vesaire kimyasal kullanıyorsa veya cips, jelibon, kek, gofret vesaire böyle katkı maddesi içeren şeyler yiyorsa faydalı bakteriler azalır, zararlı bakteri ve mantar çoğalır. Zararlı bakteri ve mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler bağırsakları yakıyor. Bağırsaklar yanarsa ne olur? Bağırsak kendini korumak için yağlanır, yağlanır, yağlanır. Yağlanırsa çok özel bir enzim salgılar ince bağırsak. D A O, diaminooksidaz. Bu enzim karaciğerde, böbreklerde, akyuvarlarda depolu bulunur. Bunun görevi histamini minimum seviyeye çekmek. Histamin yükseldi mi devreye girer. Yağlandığı için bağırsaklar enzim salgılayamıyor yeterince. Enzim azaldı mı histamin yükselir, alerji ortaya çıkar.
Hmm.
İşte burada modern tıp bu problemi çözemiyor. Yani mantar yok edeceksin, histamin normale dönecek. İnce bağırsak yeterince enzim salgılayacak.
Evet.
Burada modern tıp ne yapıyor? Hastaya kortizonlu ilaçlar, antihistaminik ilaçlar. Bu iki şey de sentetik olduğu için bünyemiz kabul etmiyor. Bu şuna benzer, evinizin anahtarına benzer bir anahtarla, kendi anahtarı değil de kapıyı zorluyorsunuz girmeye. Açamazsınız. Nasıl açarsınız? Kırarak açarsınız. Kortizon da hücrelere zorluyor. Sentetik olduğu için, bünyeye uymadığı için. Böylece kişide ne oluyor? Birçok hastalık ortaya çıkıyor kortizon kullananlarda. Mesela hatırlayın, rahmetli Bülent Ecevit verdiler kortizonu, verdiler kortizonu. Ne oldu? Hafıza gitti. Kimse hatırlamaz oldu. Hüsamettin Özkan'ı dahi hatırla, hatırlamadı. Rahşan Ecevit hariç kimse hatırlamadı. Kemikleri cam kemik oldu. Merdiven çıksa bir yeri kırılıyordu. Boyundan kuyruk sokumuna kadar çelik korse giyiyordu. Dört kişi taşıyordu. Özel asansör yaptılar.
Evet.
Kortizon kadar dünyada tehlikeli ne var? Penisilin var.
Yani ki antibiyotikler.
Kortizon çok da kilo yapıyor. Kimi bünyede.
Tabii bünyenin hormon dengelerini bozduğu için artık kişi sürekli kilo alıyor, alıyor, kilo veremez hale geliyor.
Evet.
Bir de tehlikeli, yani antibiyotiklerin yanında tehlikeli olan ağrı kesiciler. Parasetamol özellikle ne yapıyor? Karaciğeri bitiriyor. Yavaş yavaş.
Hı hı.
Düzenli kullanırsan. Evet. Şimdi e, bu rahatsızlıklar tedavisi mümkün alerjinin, eğer ki mantarı yok ederseniz. Mantara karşı ne var elimizde?
Nasıl yok edeceğiz?
Amerika Birleşik Devletleri Louis Pauling Enstitüsü aloe vera ile ilgili klinik araştırması yapmış. Yapmış olduğu araştırmada aloe vera'nın bağırsaktaki mantarı yok ettiğini belgelemiştir. Aloe vera ile de ilgili tabii klinik araştırması var.
Bunlar belgeli. Evet.
Aloe vera ile ilgili klinik araştırması var. Aloe vera ile ilgili mesela bir dedikodu çıktı Türkiye'de zamanında, bundan on yıl önce falan. Aloe vera üçkağıt, sahtekarlık vesaire dedi iki tane sunucu, televizyon moderatörü, çok tanınmış iki kişi. Aa, bütün dünya şaşırdı. Türkiye acaba aloe vera ile ilgili bir buluş mu yaptı dediler. Bütün dünyada aloe vera yasaklandı. Birdenbire şak. Avrupa'da, Amerika'da. Türkiye bir buluş yaptı. İşte aloe vera kansere sebep oluyormuş, şöyleymiş, böyleymiş dedikodu çıktı. Sonra Amerika Birleşik şey Almanya seksen dört ülkenin Sağlık Bakanı'yla anlaşarak ortak bir çalışma yaptılar. Aloe vera kullanan iki buçuk milyonun üzerine arama tarama konuşma. Hepsi faydasını gördük, faydasını gördük, zararını görmedik dediler. Yapılan araştırmalara da klinik araştırmalar yapıldı. Hiçbir yan etkisi olmadı, ortaya çıktı. O zaman dediler ki ha, a, Türkiye'deki bu iki kişi bazı firmalardan para almıştır. Biri iki buçuk milyon dolar, biri dört milyon dolar cebe indirmiş. Dedikodu yapmışlar. Yani asparagas haber yapmışlar para için. Bazı ilaç firmaları için bunu yapmışlar. Bu ortaya çıktı, kara haber, <laughs> yalan haber. Böylece ne oldu?
Aloe vera aslında çok kozmetikte de kullanılıyor hani.
Aloe vera saçı güçlendirir, cildi temizler, arıtır.
Evet, cilde karşı da çok etkisi var.
Mesela Japonya'da klinik araştırması yapılmış. Hiroşima, bu atom bombasının atıldığı yerde Fukushima Üniversitesi aloe vera ile ilgili yapmış olduğu araştırmada aloe vera'nın anti-aging, yani gençleştirici, güzelleştirici, antioksidan olduğunu belgelemiştir.
Gençleştirici özelliği, hücre yenileyici.
Klinik araştırması var. Tayland'ın başşehri Bangkok'ta Bangkok Üniversitesi yapmış olduğu araştırmada aloe vera'nın şeker hastalığının iyi geldiğini belgelemiştir. Tip iki. Birçok hastayı iyileştirmiş, tedavi etmişler aloe vera ile. Mısır'da yapılan klinik araştırması akne, sedef, egzama gibi cilt hastalıklarını iyileştirdiği belgelenmiştir. Aloe vera ile ilgili yüzlerce klinik araştırması var. Hiçbir yan etkisi yok.
Evet.
Yani söylenenler afaki oldu, sonra ortaya çıktı ve tekrar Avrupa'da, Amerika'da ve Türkiye'de aloe vera serbest bırakıldı. Yanlış yapıldı, anlaşıldı.
Hı hı.
Yani bazıları para için filmler çeviriyor, <laughs> filmler dönüyor. Bitki ikinci önemli faktörse yani alerjinin sebebi yüzde seksen bağırsaktaki mantarlardan kaynaklanır.
Olabilir. Evet.
Yüzde yirmi ise midede gastrit, ülser, reflü gibi rahatsızlık varsa genellikle bakteriden kaynaklanır.
Ülser.
Helicobacter pylori isimli bakteri, akıllı bakteri deriz buna. Neden akıllı? Akıllı bakteri kendini mide asidinden korumak için sabun köpüğü gibi bir köpük üretir. O köpüğün içinde gizlenir. Mide mukozasını deler, altına geçtikten sonra köpüğü bırakır, tahribata başlar. Bu bakteri histamin de üretir.
Evet.
Birçok toksik madde üretiyor, histamin de üretiyor. İşte gastriti, ülseri iyileştiremezseniz alerji önleyemezsiniz. Çünkü vücudun dengelerini bozar. Midedeki gastriti, ülsere sebep olan Helicobacter pylori'yi yok etmedikçe alerjik hastalığını atlatamazsınız.
Hı hı.
Evet ama şimdi gastrite, ülsere karşı bu bakteri yok etmek için ne var? Modern tıpta antibiyotik var. O çok çok tehlikeli. Yani gastrit ülserde iyileşeceğim diye o üçlü antibiyotiği kullandığınız zaman bağırsaktaki faydalı bakteri gider. Alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları kartopu gibi büyüyerek artar, ağırlaşır, zorlaşır. Tedavisi imkansız hale gelir.
Hı hı.
Yani kaş yapayım derken göz çıkarmak gibi. Kaşına şöyle bir şekil vereyim derken bir de bakmışsın göz gitmiş. Bu nedenle mide için, gastrit için, ülser için antibiyotik en tehlikeli şey.
Peki ne yapacak? Ne yapılacak? Evet.
Bütün hastalıkları tetikler. Alerjik hastalık, cilt hastalıkları, panik atak, depresyonu tetikler. Ama midenin tedavisi çok çok kolay. Lahanayı biliyorsunuz, bildiğimiz lahanayı.
Beyaz lahana mı?
Evet.
Evet.
Haşlamak yok. Haşlarsanız birleşiminde en etken madde e, eskiden U vitamini denirdi. Sonradan bir amino asit olduğu anlaşıldı. Metil metilyonun sulfonyum bromid denen bir madde. Bir amino asit türevi. Yani bazıları U vitamini dediler ülseri iyileştirdiği için.
Hı hı.
U vitamini diye bir şey olmadı, ortaya çıktı son yapılan araştırmalarda.
Ben de ilk defa duydum U vitamini.
U vitamini, evet. U vitamini deniyordu eskiden. Yani ülseri iyileştirdiği için Ulkus faktör dediler daha sonra ülseri iyileştirdiği için.
Hı.
U vitamini veya ulkus faktör diye bir şey olmadı. Ülseri iyileştiren bu şeyin bir amino asit olduğu anlaşıldı. Metil, metilyonin, sulfonyum bromid. Uzunca bir isim.
Peki nasıl e, haşlamıyoruz? Çiğ mi yiyeceğiz?
Lahanayı kaynattığınızda, haşladığınızda bu amino asit çözülür, bozulur, etkisi sıfır. Midedeki gastrit, ülsere, reflü hiçbir etkisi olmaz. Bunu normal mikserde çekiyorsunuz, püresini
Püre haline getiriyoruz.
sıkıp suyunu içiyorsunuz.
Ha, öyle.
Fakat Orada da bir riziko var ya, risk, bir risk var.
Ne gibi?
Nedir? Ee, bunu lahananın suyunu tabii ki gastrit ülser için dört beş hafta, bazen altı yedi hafta içmek gerekir. Uzun süre içildiğinde, yoğun olarak su içildiğinde içinde çok az miktarda tiyosiyanat denen bir madde var. Bu tiroid bezine iyot akışını engeller. Böylece guatr ortaya çıkar. Yani uzun süre lahana suyu içmek kişiyi hem zayıflatır, hem mideye iyi gelir, hem bağırsak florasını düzenler ama guatra sebep olma rizikosu var.
Ama
Yani burada bunu önlemek için biz uzun süre çalıştık, başardık.
evet.
Çok özel bir formül geliştirdik.
Hı hı.
E, tonik, Gökçek tonik. Kullandığı zaman kişi hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal.
Onun içinde başka ne var? Yani on dokuz çeşit.
on dokuz çeşit bitki var. on dokuz çeşit bitki var. Kullandığı zaman kişi hiçbir rahatsızlığı olmaz. Kısa sürede hem midesindeki rahatsızlıktan kurtulur hem alerjiden kurtulur.
Çok güzel.
Hem de zayıflamak isteyenler zayıflar. Lahana suyu.
Guatr'ı da tetiklemeden tabii.
Hayır, tabii tabii tetiklemez. Guatrı sade uzun süre içilirse guatrı tetikler.
Hı hı.
Mesela Karadeniz bölgesinde kara lahana yetişir. Kara lahanada daha çok tiyosiyanat var. O daha çok guatrı tetikler. Veya Brüksel lahanası dediğimiz lahana, o biraz daha fazla tiyosiyanat içerir.
Hı.
O daha çok.